Benim ismim Kemal Kırca. Ben Arguvan Kuruttaş köyünde doğmuşum. 1957 doğumluyum. İlkokulu burada bitirdim. Ortaokulu 2. sınıfa kadar okudum. 2'de terk ettim. Yani ortaokulu bitirmedim. Bıraktım okulu. Ondan sonra Malatya'ya gittim. Malatya'da tabii gidiş, burada evimiz vardı, orada da evimiz vardı. Gidip geliyordum. Annem babam buradaydı. Tabii ki annem babam olduğu için biz sürekli gelip gidiyorduk. 1989'da muhtar oldum bu köye. Bu dönem yine oldum. Tam 5 dönemdir ben muhtarım. Bizim Arguvan, bizim buraya 17 kilometre. Hekimhan 55 kilometre. Hekimhan'la bizim bağlantımız burada oluyor. Bizim köy eskiden hayvancılıkla geçinirdi. Eskiden hayvan bizde çoktu. Fakat bu 80 olaylarında terör merörden dolayı herkes göç etti gitti. Fakat ben burada kaldım. Hiç gurbete gitmedim. Malatya, bura gittim geldim. Bir ara esnaftım Malatya'da. Beyaz eşya üzeri dükkanım vardı. Onu da bıraktık, geldik köye yerleştik tekrar. Bizim burada arazi çok kısadır. Arazi yok. Suyumuz boldur ama arazimiz yoktur. Şimdi vatandaşlar hepsi hayvancılıkla geçiniydi. Bu 80'den sonra herkes hayvanlarını sattı, gurbete gitti. Yaşlar burada kaldı. Yaşlar da birer tane, ikişer tane inek besledi. Onunla geçiniyorlar. Bunlar da gençler de gitti İstanbul'a, İzmir'e, efendime söyleyeyim Antalya'ya, sağa sola gittiler. Büyük illere gittiler. Adamlar çalıştılar. Orada işte geçimini sağlıyorlar. Bizim burada Okulumuz da var. Ana okulumuz da var. 2 tane de lojmanımız var, öğretmen lojmanları. Fakat bunlar hepsi boş. Öğrencilerimiz taşımayla başka köye gidiyor. Oradan okuyorlar, taşımayla gelip gidiyorlar. Sağlık ocağımız yok. Sağlık imkanlarımız, biz buradan Arguvan'a gidiyoruz. Arguvan'da sağlık ocağı var. Ağır hasta olursa Malatya'ya gidiyoruz. Bir ne bakkalımız var, ne kahvemiz var, hiçbir şey yok. Vatandaş ihtiyacını gidiyor Arguvan'da tamamlıyor ya da Malatya'dan. Ulaşımı birkaç kişinin aracı var ama öbürleri de bizim yukarı köylere dolmuş çalışıyor. Telefon ediyorlar. Malatya'ya gidecekse, Arguvan'a gidecekse telefon dolmuş geliyor. Buradan alıp ilçeye götürüyor yahut Malatya'ya götürüyor. Yani çalışan Malatya ile bura arası çalışan dolmuşlarımız var. Gidip geliyorlar. Onlara binip gidip geliyor. İhtiyacı olanlar gidip ihtiyacını böyle görüyor. Valla gurbetteki hemşehrilerime diyeceğim şu. Şimdi adamların elinden olsa, yani burada herkes emekli olmuş, bir emekli paraları var. Yapacak hiçbir şey yok yani. Emeklinin yapacak bir çaresi yok. Yani emekler geliyor köye, gelecekler, dönecekler buraya. Çoğunun evleri yıkıldı. İmkanı yok ki tekrar bir ev yapa. Yani diyeceğim şu, ben diyorum emekli olanlar geri dönsün, gelsin. Fakat imkanları yok adamların. Belediye başkanımız sizi buraya kadar göndermiş, gelmiş. Kendisini de biz misafir ederiz, ağırlarız. Buyursun gelsin, bizim köyün bir suyunu da içsin, biz kahvemizi içsin, misafirimiz olsun, biz kendisini ağırlarız. Elimizden geleni yaparız. Teşekkür ederim. Başkanımıza da saygılar, sevgiler.
Eşrefoğlu al haberi, bahçe biziz, gül bizdedir. Biz de Mevla'nın kuluyuz, 72 dil bizdedir.
Benim adım Aziz İnce. 1967 Kuruttaş doğumluyum. Şu an emekliyim. Yazları gelip köyde kalıyorum. Anneme babama yardım ediyorum. Kışın da Malatya'da kalıyorum. Ben ilkokul 2'den beri Malatya'da okudum ve orada TEDAŞ'ta çalıştım. Gurbetteki hemşerilerimiz bayramlarda geliyor. Mesela bu sene yoğunluk çoktu. 200-300 kişi geldi burada. Ama bizim burada ev olmadığı için büyük sıkıntı yaşıyoruz. Kahve yoktu bizim köyde. Ama akşamları evlerde gidip işte burada bir köylerin arasında bir altı kol.
işte okey. Akşamları öyle geçiyordu kışın. Yazın da tabii yoğun çalışma olduğu için herkes kendi işine bakıyordu. Böyle geçiyordu. Ama burada fakir bir köy olduğu için herkes gurbete gitmek zorunda kaldı. Hayvanlarını sattılar. Gurbette herkes gidip işte Ankara, İstanbul, İzmir çalışmak zorunda kaldılar. Ondan dolayı da şu an köyde geçim çok zor. Ha, parça parça 3 mahalle işte 3-5 ev orada var, köyde var, bu tarafta var. Böyle bölünmüş. Eskiden daha yukarıdaydı en çoğu. Sonra sudan dolayı, yerden dolayı işte bu taraflara doğru geldiler. Selamlarımızı söylüyoruz. Ne söyleyeceğiz başka? Yapacak bir şey yok. Sayın Tevfik Göksu Bey'e de selamlarımızı söylüyoruz.
Adem vardır ismi semiz, alır abdest olmaz temiz. Halkı tan eylemek nemiz, cümle küstahlık bizdedir.
Ben Kuruttaş köyünden Musa Kırca. 1967 bu köyde doğdum. Bu köyde büyüdüm. Genellikle davarcılığa, malcılığa geçiniydik. Ondan sonra ve her şey bitti. Herkes gitti. Kimse kalmadı. Yalnız da bu işler olmuyor. İşte burada böyle ufak tefek işlerine, şeylerine uğraşayım. Önce de çok kalabalıktı. 4-5 bin şey vardı. Davar vardı, koyun vardı. Herkes yaylalara göçüydü. Herkes şey yapıyordu. Ama şimdi kimse kalmadı. Davacılıkta kalmadı. Herkes gurbete gitti. Vallahi bu köyde gurbetçilik en çok 80-85 arası gittiler. Ya işte orada çalışıyorlar. Kimi konfeksiyonda çalışıyor, kimi şurada burada çalışıyor. Yani çalışıyor yani kendi yağını kendilerini besliyorlar yani. Öyle avım şavım zenginimiz de yok, şey de yok. Eskide birlik, beraberlik, güzellik, insanlık, birbirine güvence, birbirine yardım etme vardı. Şimdi kim kime dım herkes kendi şeyinden gidiyor. Eskide yani yokluk varsa da insanlık vardı. Yani şey vardı, birbirine güvenme şeyi vardı. Şimdi öyle bir şey yok. Ben benim, sen sensin. Yani demez ki bu Musa'nın oğlu acında ölmüş götüre bir parça ekmek verir. Ama önce de öyle değildi. Önce de birbirine çok yardım edilerdi. Gençlere valla okusunlar, yani bir şeyler olsunlar. Yani öyle boş gezmenin, şeyi yapmanın bir anlamı yoktur artık. Yani ne bileyim Allah yardım eder herkese. Vallahi fırsat oldukça, bütçesi el verdikçe gelip gidiler. Herkese bol bol selamlar söyleyeyim.
Biz erenler gerçeğiz, has bahçanın çiçeği.
Hacı Bektaş köçeğiyiz, edeb erkan yol bizdedir.